Herkese merhaba. AKEM'in Ülkeler serisine yeni bir ülkeyle devam etmeye karar verdik. Şu anda Afrika Koordinasyon ve Eğitim Merkezi'nden yola doğru çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Mali'ye gidiyoruz. Bildiğiniz gibi daha önce Tanzanya ile alakalı böyle hoş bir video çıkarmıştık. Şimdi de yolculuğumuz Mali'ye gidiyoruz. Oraları sizlere elimizden geldiğince tanıtmak, oralardan neler yaşadığımızı sizlere aktarmak için yoldayız. Bizi takip edin. Sonunda Mali'ye ulaştık. Şu anda Bamako'da havalimanındayız. Tabii birazcık zor bir yolculuk oldu. Normalde Türk Hava Yolları uçuşuyla buraya İstanbul'dan yedi saatlik bir yolculukla gelebiliyorsunuz ama şu anda gördüğünüz gibi öyle bir yağmur var ki uçağımız inemedi. Önce Gine'ye gittik, Konakri'ye gittik. Oradan tekrar buraya geldik ve yaklaşık on saat sonra Bamako'ya ulaştık. Şimdi buradan artık e, otele doğru gideceğiz ve ertesi sabah yola çıkacağız. Dün dört gibi, sabaha karşı dört gibi Bamako'ya inmiştik. Yaklaşık dört buçuk beş gibi otelimize geldik. Bu sabah da şu anda dünkü yağmurun olmadığını görüyoruz. Aslında yağmur burada çok fazla görülen bir şey değil. Sürekli olan bir şey değil. Ama bizim gelişimizde çok büyük bir sağanak yağış olduğu için uçağımız inememişti. Önce Konakri'ye gittik, Gine'ye, daha sonrasında geri geldik. Mali tabii Batı Afrika'nın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Hem siyasi açıdan hem ekonomik açıdan hem de bölgedeki rolü açısından. Yaklaşık yirmi beş milyonluk bir nüfusu var ve ekonomisinin e, neredeyse tamamı e, madencilik ve tarıma dayanıyor. Hemen arkamda gördüğünüz nehir e, Nijer Nehri e, ve insanların genel olarak hat boyunca, Nijer Nehri boyunca yerleştiğini görüyoruz. Doğal olarak su kaynaklarına yakın yerleşmeleri gerektiği için e, ve ülkeyi besleyen en önemli kaynaklardan bir tanesi. Biz de bu yolculuğumuz boyunca Mali'ye yönelik, Mali'ye dair farklı bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağız. Birazdan yola çıkacağız. Yoldaki izlenimlerimi, yoldaki e, gördüklerimizi de sizle paylaşıyor olacağız.
Üzerinde bulunduğumuz topraklar aslında çok zengin tarihe, zengin geçmişe sahip topraklar fakat bu ne yazık ki bize çok fazla aksettirilmiyor. Belki de gösterilmek istenmiyor. Bildiğiniz gibi Afrika anlatısının, Afrika tarihi anlatısının çoğu maalesef sömürge tarihinden itibaren başladığı için bu toprakların geçmişte nelere sahip olduğu ve neleri yapabildiği çok fazla bize yansıtılmıyor. Mali'de aslında Mali İmparatorluğu'yla öyle yerlerden bir tanesi, çok derin ve geçmiş bir tarihe sahip. Bu tarihi neden gösterilmiyor derseniz, sömürgecilerin buraya gelirken biliyorsunuz en büyük motivasyonu biz buraya medeniyet götürüyoruz motivasyonuydu. Fakat medeniyet olan bir yere medeniyet götüremezsiniz. Çünkü sömürge öncesinde de burada şehir devletler var, büyük imparatorluklar var. Bu imparatorluklar arasında diplomasi var, ticaret var, bazen savaşlar var. Dolayısıyla aslında Avrupa'nın yaşadığı ve yaşatacağını vaat ettiği her şey buralarda vardı. Bu tarihin bize gösterilmemesinin asıl sebebi de belki de bu. Mali İmparatorluğu tabii bugünkü sınırları, Mali'nin bugünkü sınırlarından daha büyük bir sınıra sahip bir imparatorluktu ve geçmişte gerçekten e, pek çok farklı Afrika İmparatorluğu gibi ta-, damga vuran, bölgeye damga vuran imparatorluklarından bir tanesiydi. Hatta çoğu zaman e, bahsedilir Mali İmparatorlarına Mansa lakabı veriliyordu ve Mansa Musa da tarihte en zengin imparator olarak biliniyor. Kaldı ki bin üç yüz yirmi dört yılında hac yolculuğuna çıkıyor ve hac yolculuğuna çıktığı dönem boyunca geçtiği her yerde, kervanlarla beraber gittiği her yerde tam on sekiz ton altın taşıdığı söyleniyor. Bu altınları yol boyunca dağıtarak gidiyor. Hatta öyle dağıtıyor ki Mısır'da dağıttığı altınlardan dolayı altın ekonomisinin, altın enflasyonunun oluştuğu söyleniyor. Buradan dönerken, hacdan geriye dönerken Mısır'daki bu enflasyonu düzeltmek için Mısır'daki kendi dağıttığı altınların bir kısmını satın aldığı söyleniyor. Yalnızca bu değil, yine geri gelirken pek çok yerdeki alimleri, farklı alanlarda uzmanlık yapan uzmanları toplayarak Timbuktu'ya getiriyor ve Timbuktu'da gerçekten büyük bir kütüphane, büyük bir medrese, büyük bir üniversite kuruluyor. Yine diğer bir şehir Gao, o da aynı şekilde ihya ediliyor diyebiliriz. Dolayısıyla böyle bir tarihe sahip bir imparatorluk Mali İmparatorluğu. Daha sonrasında tabii sömürgecilerin gelişinden sonra özellikle Fransız sömürgeciliği buraya hakim oluyor. bin dokuz yüz elli sekizlere kadar da bu böyle gittikten sonra bin dokuz yüz altmış yılında Mali sömürgeden tamamen bağımsızlığını kazanıyor. Tabii daha sonrasında bazı çalkantılı süreçler var. Pek çok Afrika ülkesinin, yeni bağımsızlığa geçen ülkenin yaşadığı, e, kronik sorunları Mali'de yaşıyor. Ve özellikle ekonomik ve politik, e, instabilite çok fazla etkiliyor buradaki insanların günlük yaşamını. iki bin yirmi yılında da bildiğiniz gibi, e, burada bir darbe oldu. Daha önce de darbeler olmuştu ama iki bin yirmi yılındaki darbeden sonra buradaki bazı şeylerin değiştiğini görüyoruz. Assimi Goita önderliğinde yapılan, e, darbeden sonra pek çok yerde güvenlik politikalarının tekrar gündeme geldiğini, özellikle Mali'nin kuzeyinde bildiğiniz gibi bazı savaşlar var. İç savaşa kadar varabilecek bazı bölgesel çatışmalar oluyor. Oraya daha çok yoğunlaştığını görüyoruz Mali'nin.
Ama şu bir gerçek, e, pek çok alanda Mali hem gelişiyor hem de gelişmeye çok fazla imkanı olan bir ülke. Çünkü Afrika'nın en büyük üçüncü altın üreticisi. E, dolayısıyla hem altın hem tarım e, pek çok alanda Mali'yi geliştirmeye devam ediyor. Mali yolculuğumuz Timbuktu'ya dair vereceğimiz bilgilerle devam edecek.
Map in hand, I'm headed to Mali, underneath the sun where the desert shines brightly. In Bamako the rain whispers quietly. Oh Mali, a dreamlike place you are to me. The mystery.
Şu anda Bamako'nun dışındayız. Artık kırsala doğru gidiyoruz. Tabii yollar çok iyi değil. Böyle yollara da alışık olmak gerekiyor. Bazen sekiz on saat böyle yollarda yolculuk etmek gerekebiliyor. Yakında da yağmur yağdığı için yollar iyice bozulmuş. Bazı yerler bataklık halinde. Ama yine de keyifli. Yani nasıl şehirde... Oo. Bitirdin beni, bitirdin.
Elimde bir harita, yönüm Mali'ye. Güneşin altında parlıyor Sahra çölde. Bamako'da nehir mırıldanır sessizce. Ah Mali, rüya gibi bir yer seninle. Timbuktu'nun gizemi, tarih kokar her yerde. Dans eden
Evet, az önce Nijer Nehri kenarındaydık. Nijer Nehri dört bin kilometreden fazla uzunluğuyla dört farklı ülkeyi besleyen büyük bir kaynak. Nijer, Nijerya, Mali ve Gine'ye su kaynağı oluyor. Ee, tabii hemen e, yan tarafında Timbuktu şehrinden de geçiyor. Timbuktu'dan biraz bahsetmek lazım. Timbuktu gerçekten çok büyük bir tarihi şehir. Milattan sonra beşinci yüzyılda Tuaregler tarafından kurulmuş bir şehir ve daha sonrasında da o tarihi dokuyu korumuş bir şehir. Siz de çoğu kez görmüşsünüzdür. Özellikle kerpiçten yapılarıyla meşhur bir şehir ve Mali'nin de sekiz bölgesinden bir tanesini temsil ediyor Timbuktu. Tarih boyunca tabii çok fazla hem savaş görmüş hem çatışma görmüş ama aynı zamanda bir ilim merkezi olmuş. Bugün de de aslında aynı önemini koruyor. Ve şu anda dünyanın yeni yedi harikası için e, aday gösterilen bir yer. Tabii Timbuktu'daki özellikle kerpiç yapılar çok önemli. Mansa Musa'dan bahsetmiştik. Mansa Musa geldiği zaman hac yolculuğundan burayı tamamen bir ilim şehrine çeviriyor ve üniversitelerle, medreselerle beraber gerçekten Timbuktu bölgeye ilim ihracı yapan bir yer haline geliyor. Bugün de özellikle e, çok fazla görülen o yapının adını belki bilmiyor olabilirsiniz. Cennet Camii olarak geçen E, kerpiçten yapılan ve bugüne kadar aslını koruyan, aslı on üçüncü yüzyıla dayanıyor aslında ama daha sonrasında bin dokuz yüz yedi yılında tekrar bir yenilenme sürecine girdi ama şu anda hala ayakta olan bir yapı ve Timbuktu'da bu tip yapıları görmek çok mümkün. Tabii bugün maalesef güvenlik sebebiyle karayoluyla Timbuktu'ya gitmek mümkün değil. Çünkü oradaki terör gruplarıyla alakalı şu anda hala Mali ordusunun operasyonları sürüyor. Uçakla da gitmek aslında biraz zor çünkü güvenlik sebebiyle yine bazı sıkıntılar var. Fakat gerçekten de Batı Afrika'da bir ilim merkezi, ilim şehri olan Timbuktu'nun tarihini okumakta fayda var. Evet, şu anda Bamako Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Buraya geldiğiniz zaman gezmeniz gereken iki önemli nokta var. Bir tanesi Bamako Ulusal Müzesi, bir tanesi de Bamako Hayvanat Bahçesi. Aşağıdan biraz uzun bir mesafeden çıkıyorsunuz yukarı. Biraz da yorucu, yaklaşık kırk iki kırk üç derecelik bir sıcaklık var. O sıcaklıkta hem yokuşu çıkmak hem merdivenleri çıkmak zor oluyor ama en sonunda ödülü alıyorsunuz. Burada çok güzel aslanlar var. Özellikle bu tarafta kaplan, leopar, bu tarafta aslan. Hayvanat bahçesinin en üst tepesine koyulmuş bunlar. Daha sonrasında aşağı doğru buradan tekrar indikçe diğer hayvanları da görebiliyorsunuz. Hatta işte deniz hayvanları, balıklar, yengeçler, akrepler, daha aşağıda kaplumbağalar, pek çok hayvan var burada. Bunların hepsini gelip görebilirsiniz. Burası özellikle tatil günlerinde e, ailelerin bir buluşma noktasına dönmüş. Çünkü hemen hayvanat bahçesinin girişindeki özel bahçede insanlar yemeklerini getiriyorlar, yiyorlar, piknik yapıyorlar. Çok güzel bir ortam. Size de tavsiye ediyoruz. Şu anda Bamako'dayız. Sokak lezzetlerini size göstermeye çalışacağız. Ben her buraya geldiğimde Şişçi Ali'ye gelirim. Biraz sonra ziyaret edeceğiz. Saat altıdan yediden sonra açar. Şimdi beraber gidip şişlere bakacağız. Ekmeği biraz e, her zaman taze olmaz ama eti harika, salatası harika. Şimdi beraber oraya doğru gidelim. Bir on yirmi tane yiyip kalite kontrol yapalım. Sonrasında devam ederiz.
Dikkatli geçmek lazım.
Gel gel.
Hadi geçelim.
Çevir baba çevir. Ha? Kendin pişir kendin ye. Ne? Az önce bu videoyu çeken arkadaşımız Berk dedi ki ya ben en az yirmi tane yerim dedi. Ben dedim ki yirmi tane yiyeceksen hiç oturmayalım bunun başına. Bu ilk etap. Bununla başlıyoruz. Sonra devam.
Ufak bir iddialaşma oldu aramızda Berk'le. Şimdi hem onunkileri hem benimkileri sayacağız. Bakalım kim kaç tane yemiş. bir, iki, üç.
Bir tane daha ek var.
Şöyle bir detay var.
Bir tane daha ek var.
Nerede?
yirmi beş. Daha demin bir tane vermişlerdi ya.
Tam bana iki tane verdiler ama.
Şişolar. Tamam, iki tane oldu. yirmi altı mı oldu ikimizin de?
yirmi altı oldu ikimizin de. Ama şöyle bir fark var. Ben ekmek ve salata da yedim. Berk sadece et yedi. Bunu da ekleyelim.
Ben ekmek yedim ama salata yemedim. <laughs> Tamam, berabereyiz, anlaşıldı ya.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi hesabı ödüyoruz. Harika bir yemekti. Yani buraya gelen herkes çok memnun kalıyor. Ben de bir arkadaşımdan duymuştum daha önce. Her geldiğimde Bamako'ya burada mutlaka yiyoruz. Sizin de yolunuz düşerse olur da Bamako'da Şişçi Ali'nin yerini mutlaka altıdan yediden sonra ziyaret edin. Mali'deki yolculuğumuz devam ediyor. Farklı farklı şehirlere gidiyoruz. Bu sefer Buguni tarafına geldik. Bamako'dan yaklaşık bir üç buçuk saatlik mesafedeyiz. Şimdi burada Buguni Devlet Hastanesi'nin önündeyiz. Devlet Hastanesi'nin içine gireceğiz. Tam burada şu anda bir katarakt ameliyatları operasyonu gerçekleştiriliyor. Katarakt noktasında bilgi sahibi olmak için hem içeri gireceğiz ameliyatların nasıl yapıldığına dair, hem de bildiğiniz gibi katarakt Afrika'nın pek çok ülkesinde görülen bir hastalık. Şu anda yaklaşık kırk kırk üç derecelik bir sıcaklığın altındayız. Evet, iklimsel bir durum fakat fazla güneş alan ülkelerde, özellikle Afrika ülkelerinde ki Mali bunların belki de en fazla güneş alanlarından bir tanesi yılın e, pek çok zamanı boyunca. E, özellikle yaş ilerledikçe gözlerdeki problem artıyor ve katarakt oluşuyor. Dolayısıyla aslında çok küçük miktarlarda paralarla halledilebilecek bir hastalıkken e, tabii ekonomik imkansızlıklar sebebiyle halkın çok fazla ameliyat olamadığı ve bu ameliyat olamamanın sebebi sonucunda da körlüğe kadar giden bir süreç katarakt süreci. Şimdi biz de buradaki devlet hastanesindeki katarakt sürecine bir yakından bakacağız. Şu anda bir devlet hastanesinin ameliyathanesindeyiz. Katarakt ameliyatlarının yapılışına şahit oluyoruz. Yan tarafta muayenesi yapılan hastalar ameliyathaneye tek tek alınıyorlar ve katarakt operasyonları gerçekleştiriliyor. Bunun sayesinde tekrar sağlıklı bir şekilde görme yetilerine kavuşuyorlar.
Ensar bırakıp gitti beni. Aha, bir araba geliyor. Acaba Ensar mı? Aa, Ensar.
Hadi geç kalıyoruz, çabuk.
<laughs> Tamam, geldim. Araba bulmuş kendine.
Elimde bir harita, yönüm Mali'ye. Güneşin altında parlıyor sahra çölde. Bamako'da nehir mırıldanır sessizce. Ah Mali, rüya gibi bir yer seninle. Timbuktu'nun gizemi, tarih kokar her yerde. Dans eden insanlar, ritim dolu kalplerle, sık ormanlar, çöl yolları bir arada. Ah Mali, güzellikler sende saklı daima.